Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle su sebili temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar çoğumuz bilmiyor bunu nasıl temizlendiğini. Gerçekten içi çok kötü ve pis. Şimdi birazdan size de göstereceğim. Şurada malzemelerimiz var, temizlik malzemesi. Yani siz de şaşıracaksınız. Yıllardır belki çoğunuz kullanıyor ama bilmiyordur. Biri buradan olmak üzere temizliğini yapacağız. Diğeri de arkasında olmak üzere temizliğini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Önce elinize bir bu şekilde bir tane plastik kap alın arkadaşlar. Bunu nasıl yapacaksam biraz zorlanacağım ama. Ve üstten temiz suyumuzu koyacağız arkadaşlar. Burada da görebilirsiniz temiz suyumuz. Bu şekilde dökün arkadaşlar. Şimdi temiz suyumuzu döküyoruz ilk başta. Şimdi birazdan mideniz bulanabilir. Çoğunuz yapmadığı için. Görüyor musunuz? Şimdiden çıkmaya başladı pislikler. Tabii ben sürekli temiz kullandığım için, yaptığım için bunu sıkıntı yok bende. Tabii yıllardır yapmayan için de tüy, kıl, pislik çoğu şey çıkacaktır. Çoğu arkadaş yapmıyordur. Direkt zaten üstünü kapatıyordur. Şimdi bitsin. Size tekrar göstereceğim. Şimdi daha net göstereyim size. Evet. Böyle gün ışığında da tutayım arkadaşlar biraz. Çıkan pislikleri görüyorsunuz arkadaşlar bu. Bunu bir iki defa daha yapın. Şimdi ben iki defa daha yapacağım. Ondan sonra arkaya geçiyoruz. Arkada aynı yerden tekrardan suyu verip tekrardan arkadan tekrar boşaltacağız. Şimdi bekleyin bir arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir de size ikinci suyu da göstereyim. Pislik çıkacak mı diye bakalım. Yine devam ediyor. Görüyorsunuz şurada. Dediğim gibi arkadaşlar bunu bilmeyen arkadaşlarımız çok. Lütfen onlara uyaralım. Hatta durumu da anlatalım. Temizliğini yapmadan suyumuzu kesinlikle koymayalım. Gerçekten mide bulandırıcı şeyler çıkacaktır. Uzun zamandır yapmayan veya hiç görmeyen birinde. Bunu görebilirsiniz. Hele arka tarafından anlayacaksınız zaten. Bu benim en temiz hali. Yani temiz yani. Bu şekilde bile düşün yani. Temizliğini yaptım da bu şekilde gene kireçler çıkıyor. Pislikler çıkıyor.
Arkadaşlar şimdi ön tarafta işimiz bitti. Arka tarafa geçiyoruz. Arka tarafta da kesinlikle bunu yapmadan asla olmaz diyorum. Gördüğünüz şurada bir tane yuvarlak bir yer var. Somun gibi. Onu sökeceğiz ama ilk önce tabii ne yapacağız? Buradan bir suyu dolduracağız. İlk başta bir az koyun. Çünkü hepsini koyarsanız benim kabım küçük olduğu için. Bu şekilde. Bir saniye arkadaşlar, daha gün ışığına göstereyim. Şimdi nasıl açıldığını göstereyim. Arkadaşlar bu somun gibidir. Bu tarafa çevirdiğinizde sol tarafınıza bu şekilde çıkacaktır. Gördüğünüz gibi buradan bile pislik çıkıyor yani. Altta da görebilirsiniz. Bu tabi sürekli temiz olduğu için bu şekildedir. Bunu yıllardır yapmayanlar arkadaşlar bayağı midesi bulabilir temizledikten sonra. Şimdi arkadaşlar pisliği size göstereceğim. Düşünün yani temiz halde olduğu halde çıkan pisliği göstereceğim. Yıllardır temizleyen halini düşünemiyorum yani. Bunu lütfen yapalım arkadaşlar. Şimdi abo pisliğe bakın. Evi mahvettik ama. Pisliği görüyorsunuz tabi arkadaşlar. Çıkan pislikler bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ama lütfen tabi kapağı kapattıktan sonra şu şekilde de tekrardan geri kapatıyorsunuz sıkı bir şekilde. Temizliği bu kadar basittir arkadaşlar. Gücünü de görmek isteyen arkadaşlar varsa buradan bakabilir. 220 volt. Soğutma akımı 7 amper. Toplam akımı 2.8 amper. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.